Sevgili keşifseverler, şu an Topkapı bölgesinde bulunan Türk Mahallesi diye olarak organize edilmiş olan bir alandayız. Hemen alanın girişinde Kültigin Anıtı, Bilge Kağan Anıtı, Vezir Tonyukuk Anıtı'nın burada minyatürlerini görüyorsunuz. Avlu içerisinde şöyle keçeden yapılmış bir Kırgız çadırı bulunmakta. Ve hemen devamında ise Türk kültür dünyasını tanıtan bir mahalle tasarlanmış. Türk Dünyası Kültür Mahallesi olarak bugün İ B B Kültür A Ş bünyesinde burası hizmet veriyor. Gelin sizi şimdi Türklerin ana yurdu olan Asya coğrafyasında yaşamış oldukları keçe çadırının içini gösterelim. Orijinal bir e, yapı, orijinal bir keçe çadırı Kırgızistan tarafından hibe edilmiş bir çadır. Şurada da Kırgız Cumhuriyeti Parlamentosu'ndan İ B B Kültür A Ş'ye hediyesidir tarzında iç kısmını gösterelim size. İçi güzel, keçe kokuyor. Gayet şık, güzel dizayn edilmiş bir Kırgız çadırını görüyorsunuz. Evet, kök boyalardan yapılmış olan buradaki halılar, kilimler gerçekten güzel. Otantik bir ambiyansı var. Şöyle bakın üst kısmı. Bunlar Türk dünyasının göçebe kültürünü en iyi yansıtan bir ürün olarak karşımıza çıkıyor.